Abi artık işte nasıl ilgi gösterdiysem ona acıyorum sandı herhalde, ne bileyim. Halbuki ben mutlu olmasını istiyorum. O mutlu olunca ben de mutlu oluyorum çünkü. Böyle bir gülümseyişi var, göreceksin yani, böyle pasparlak bir gülücüğü var. Of be Erdal abi. Erdal abi. Erdal abi. Erdal abi.
Efendim Yavuz.
Abi haybeye mi konuşuyorum yarım saattir?
Ya nasıl bir fıstık denk geldiyse açılmıyor namus.
Ne diyorsun be abi? Ben ne diyorum, sen ne anlatıyorsun ya?
Efendim?
Senin kulaklar gitmiş ya.
Ha?
Kulaklar gitmiş.
Ha kulaklar kulaklar gitti evet. İsmail'in yüzünden oldu. Bugün beni böyle motora bindirdi. Böyle kasksız bunlar bunlar şunlar.
Ne motoru be abi?
Ya ben ah kendi sesim bile bir tuhaf geliyor. Acaba diyorum kulağıma rüzgar kaçtı ondan mı oldu diyorum.
Abi bırak Allah aşkına, konuşulmuyor seninle ya.
Yok belki de su, su da kaçmış olabilir bak. Ben soğuk ba...
Ya bir git Allah aşkına abi. Hacivat Karagöz'e bağladın ya. Hadi ben gidiyorum ya.
Açılmıyor. Açılmıyor. Bir